Merhaba arkadaşlar, Çayırova Belediyesi Çocuk TV'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar. Burası Çayırova Çocuk TV. Hep rengarenk bu dünya. Burası senin için en iyisi. Çayırova Çocuk bizim yuvamız. Hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize. Hep güleriz, hep dans ederiz. Çayırova Çocuk bizim yuvamız. Hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize. Hep güleriz, hep dans ederiz.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Bugün havalar çok güzel değil mi? Ben böyle yağmurlu havalara bayılıyorum. Böyle havalarda evde kalıp ailecek yemek yapıyoruz. Oh, sonra da sohbet. Çok keyifli oluyor. Bugün sizlere edebiyat dünyasından birini getireceğim. Bakalım bulabilecek misiniz? Başlamadan önce size küçük bir ipucu vereyim. Banknotlarda resmi var. Banknot da biliyorsunuz değil mi? Kağıt paralara banknot deniliyor. Bu bilgiyi de verdiğimize göre artık devam edebiliriz. Yaşamını kadınların toplum içinde var olmasına adamış. Erken yaşta anne olmuş. Küçüklükten beri öğrenim aşkıyla yanıp tutuşmuş. Abisinin bilgilerinden yükselen sesle yetinip kendine bir gelecek yazacaktı. Romanlarına ün ve şans getirecekti. Adeta bir Zümrüdü Anka gibi yolunu bulacaktı. Neyse, lafı daha fazla dolandırmadan sizi onunla tanıştırmak istiyorum. Çok eski bir zamana gideceğiz. Osmanlı'ya.
9 Ekim 1862'de İstanbul'da Ahmet Cevdet Paşa ve Avniye Hanım'ın kızı olarak dünyaya geldim. Doğduğum ev çevremdeki diğer evlerden çok daha şanslıydı. Çünkü benim dönemim sizinkinden çok farklıydı çocuklar. Bana özel bir eğitim verilmedi. Ben de bu yüzden abim Ali Sedat Bey için eve gelen özel hocalara kulak kabartarak bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Devamlı öğrendiklerimin üstüne gittim. Hep yenisini öğrenmeye çalıştım. Tabii babam da bu çabamı görmezden gelemedi ve bana destek oldu. Fransızca sevgim işte tam da o zamanlarda ortaya çıkmaya başlamıştı. Ben de ders alarak Fransızcayı çok üst seviyelerde öğrendim ve konuşmaya başladım. Zaman bana birçok yenilik sunacak, tabii ben de bunların hepsini çok iyi bir şekilde değerlendirecektim.
Sadece kendimi değil, etrafımdaki insanlara dokunarak onları da geliştirmeye çalıştım. İşte tam olarak bu yüzdendir ki ablam Emine Semiye'nin ilk Türk kadın Osmanlı feministlerinden olması tesadüf olmadı. 17 yaşında genç bir kızken 1877-1878 Osmanlı-Rus Harbi'nde ün kazanmış Gazi Osman Paşa'nın yeğeni Kolağası Faik Bey ile evlendim. Ve işte tam da burada 4 adet kız çocuğum oldu. Canlarım benim. Onlara hep kendim gibi azimli, hırslı, güçlü olmayı ve kadınların isterse her şeyi başarabileceklerini öğrettim. Onları bu şekilde büyüttüm. Aman ha çocuklar, siz de sakın aklınızdan çıkarmayın bunları. Öyle ki nesilden nesile aktaracağım bu düşünce sayesinde torunum hem sinema hem de tiyatro oyuncusu olacaktı. Tabii bu kadın Suna Selen'den başkası değildi. Onunla gurur duyuyorum. Hayatıma geri dönmeliyim çocuklar, kulak verin bana. Evlendikten sonra bu evlilik bana hem kadınlığı hem de anneliği getirmişti. Lakin ben devamlı olarak okumayı, yeni şeyler öğrenmeyi isteyen küçük bir kız çocuğuydum aslında. Gizli gizli kitaplar okuyordum. Çünkü kitap okumak eşimin yasaklar listesindeydi. Tabii zaman her şeyin ilacı oldu ve kocam yavaş yavaş bu düşüncelerini yendi. Tabii bu sadece kitap okumama olanak sağlamadı. Aynı zamanda ben tercüme yapmaya başladım. Canım babamın ve azmimin sayesinde öğrendiğim Fransızca bilgimle yaptım bunları. İlk olarak Volonte romanını Meram ismiyle tercüme ettim. Bu roman çok ilgi görmüştü. Bu romanı Bir Hanım adıyla yayınladım. Yayınladığım bu romanın arkasında benim olduğumu kimse bilmiyordu. Tabii size söylediğim gibi dönemim çok farklıydı çocuklar. Bunu yayınladıktan sonra arkasında benim olduğumu anlayan bir kişi geldi. O da romana çok ilgiliydi. Sizce kim olabilir bu? Tabii ki bu kişi babamdı. Bundan sonra artık babamdan ders almaya ve onunla fikirlerimi paylaşmaya başlamıştım. Verdiğim tüm eserlerin odak noktasında kadın vardı. Aşk, evlilik, sevgi, birbirini tanıyarak evlenme gibi konulara oldukça değindim. Bu kadınların hepsi kafamda dans ediyordu adeta. Tabii yarattığım tüm kadın kahramanlar özgür, güçlü, var olmak için herhangi bir erkeğe ihtiyaç duymayan, birey olabilen kadınlardı. Kadınlar hakkında yazdıklarım, fikirlerim ve yaşam tarzımla beraber kadınları savunan ilk kadınlardan biri olarak tarihe geçtim çocuklar. Yaşadığım dönem ve şartları düşünüldüğünde inanın ki çok cesur ve yürekli bir kadındım ben. 1914'te yazdığım Ahmet Cevdet Paşa ve Zamanı romanı benim son romanım oldu.
O zamanın resmi tarih tezlerine muhalefet olduğum için edebiyat dünyasından dışlanmıştım. Lakin ilk kadın Türk romancı ünvanıyla Amerika ve Avrupa basınında tarihe geçmeyi başarmıştım. Eserlerimde 1934'te soyadı kanunu çıkması ile Topuz soyadını aldım ve artık kendi adımı kullanmaya başlamıştım. Ömrünü kadınların hakkını savunmakla geçiren ve paranın üzerinden size bakan ben kimim?
Ya arkadaşlar, duydunuz mu? Demek ki kadınlar ne evrelerden geçmiş değil mi? Vay be! Türk edebiyatına önemli eserler vermiş bu kadın 2009'dan beri 50 TL'nin arkasından bize bakıyormuş demek. Cevabı buldunuz mu çok merak ediyorum. Eğer bulduysanız yorumlar kısmına yazabilir ve bizden hediyeler kazanabilirsiniz. Bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve hatta arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Babamlar salata yaparken ben de sofrayı kurayım bari. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.